Çocukların e, arkadaşlık seçiminde e, ebeveynler nasıl bir rehberlik etmeli? Yani duygularını nasıl kullanmayı öğretmeli ki doğru arkadaş seçebilsin çocuklar?
Şimdi bir defa doğru arkadaştan kastımız ne? Bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu da çok önemli bir konu. Ee, anne babanın yanlış gördüğü çocuk, arkadaş bizim çocuğumuza iyi geliyor. Anne baba onu yanlış görüyor ama çocuğa iyi geliyor. Neden iyi geliyor? Muhtemelen e, yargılanmadığı için. O zaman anne baba çocuğu ne kadar yargılarsa çocuk da o kadar kendini yargılamayan kişilere gidiyor. Hani iyi bir dost, kötü bir arkadaş kavramı vardır bizde, bilir misiniz? İyi bir dost, kötü bir arkadaş. İyi bir dost her zaman yanında, kötü bir arkadaş o kadar kötü alışkanlıkları var ki size de aktarıyor. Onun için eğer yanlış bir arkadaş seçtiğini düşünüyorsak o, o arkadaş bizim çocuğumuza nasıl ve neden iyi geliyor bulup ben neden iyi gelmiyorum ya da diğer çocuklar niye iyi gelmiyor bunu keşfetmeniz lazım. Bunun altında temelde genelde anne babanın çocuğu çok yargılaması, çok kontrol etmesi var. Çocuk da o alandan çıkıp bir özgürlük alanı seçiyor. Haftaya teknolojiyi konuşacağız. Teknolojide de öyle. Çok yargılanan çocuklar, çok kontrol edilen çocuklar daha çok teknoloji. Çünkü orada kendi olabiliyor, özelliğini yaşayabiliyor.
Bir soruda
Tabii.
Ergenlikte çok zor arkadaş ediniyorlar, odalarına kapanıyorlar. Buna nasıl bir çözüm?
Odalarına kapanmaları ve zor arkadaş edinmeleri ayrı süreçler. Odalara kapanmalarının sebebi genelde annesi veya babası tarafından anlaşılmadığını düşünüyor. Çünkü diyor ki tamam çıkayım, ne yapacağız? Sohbet edeceğiz. Sohbet etmiyoruz ki. Anne baba soruyor. Okul nasıldı? Derslerini yaptın mı? Sınava hazırlandın mı? Çocuklar buna itiraz ediyorlar. Siz
hocam bir çocuğun ebeveynleri tarafından zorbalığa uğramadan ilişki geliştirmesini nasıl sağlayabiliriz? Neler katabiliriz?
çocuk okulda zorbalığa uğramasın diye mi?
Evet.
Neler yapmamalıyız onu anlatayım. Zorbalığa uğrayan çocuklar hayatın gerçekleriyle baş edememiş, baş etmekten korkan çocuklardır. Tamam mı? Özellikle sosyal ilişkileri yönetmekten korkan çocuklardır. Hangi çocuklar korkar? Yine annesi babası tarafından kontrol edilen, sürekli yanlarında tutulan, bütün işleri yapılan, sürekli kontrol edilen, çocuk tek başına bir şey yapmamış, anne baba her şeyi onun için yapıyorsa çocuk bunları yönetemiyor. Yönetemediğinde de zorbalık yapan çocuk da bunu anlıyor. Diyor ki bu çocuk zaten kendini savunamıyor, kendini ifade edemiyor, onları seçiyor.
Varsa bir soru daha alayım.
Çocuk okulda kendini dışlanmış hissediyorsa öğretmen ve aile nasıl bir rehberlik yapmalı çocuğa?
Dikkat ederseniz soruları şöyle yanıtlıyoruz.
Nasıl?
Gidin şunu yapın, gidin bunu yapın değil. Neden dışlanmış hissediyor? Neden dışlanmış hisseder bir çocuk? Ha, anne baba ne kadar ilgili olsa da sevgi ilişkisi kurmuyorsa. Bu ikisi arasındaki fark ne? İlgide şey vardır. Çocuğu her şeyini yaparsınız, yanındasınızdır. Sevgide şefkat ve anlama vardır. Tamam mı? Eğer bu çocuk, çocuk bunu görmüyorsa, hani biraz önce yorumladım ya, bu bana kesin çarpmıştır. Yani anne baba, babasıyla kurduğu ilişkide bir model oluşuyor ya, bir model oluşuyor. Bu modeli diğer insanlara uygulamaya başlıyor. Diyor ki onlar da beni anlamayacak. Onlarda da benim karşılığım yok. Ben gidip ilişki kurmaya çalışırsam yine hata bulunacak. Yine reddedilecek. Öyle zannediyor. İlişkileri öyle zannediyor. Neden öyle zannediyor? İşte annesi babasıyla kurduğu ilişkiden zihninde bunlar oluşmuş oluyor. Bir soru daha alalım.
Hocam, çocuklarda özgüveni nasıl arttırmalıyız?
Bu sosyal becerileri gelişsin diye mi?
Yani daha çok sosyal beceriler açısından, evet.
Ayrı bir program yapacağız onun için. Ama şöyle söyleyeyim. Özgüveni yüksek olan çocuk bir defa şuna inanır. Ben zaten değerliyim. Diyelim ki ben bir ortama girdim, sizinle tanışacağım. Beni saymayacak diye korkuyorsam ben, bu ne demektir? Benim özgüvenim düşük. Yani ben yeteri kadar zaten değerli değilim. İkincisi, ben bunu yapamam. Özgüveni düşükse. Üçüncüsü de kendi kararlarımı veremem. O zaman aile bunu nasıl geliştirecek? Bir defa çocuğu olduğu gibi kabul etmesi lazım. Koşulsuz. Koşuldan neler var? İşte karşılaştırma olsun, küsme olsun, e, manipülasyonlar olsun, duygu sömürüsü olsun, ödül olsun, övgü olsun. Çocuk ben zaten her türlü değer görüyorum dersem direkt giderim çünkü oradan da değer görürüm. İki, biraz önce söylediğim o müdahaleleri yapmazsak çocuk kendi yapmaya başlarsa yapabilirim inancı gelişecek. Üç, çocuğu ilgilendiren konularda yaşına uygun kendi kararlarını vermesine izin vereceğiz. Çocuk diyecek ki hayatta ben kendi kararlarımı verebilirim. O zaman çocukların özgüveni gelişmeye başlıyor. Bakın özgüven inşa edilen bir şey. Hemen böyle hadi yarın özgüveni geliştirdim değil. Ee, benim ikinci kitabım Sorularla Büyüyoruz. Orada çocuklara sorabileceğimiz soruları yazdık. üç yüz altmış beş tane. Ve anneler, babalar bunu uygulayınca bir ayda çocuğun özgüvenin geliştiğini gördü. Neden gördü? Çünkü ben size kendinizle ilgili sorular sorsam, siz bana iç dünyanızı açsanız benim yanımda değerli hissetmez misiniz? Ben sizi dinlesem değerli hissetmez misiniz? Anne baba bunu yapmaya başlayınca çocuk kendini değerli hissetmeye başladı ve özgüveni yükseldi.